Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün 278 adet harita itemi var üstümde. Onları teslim edeceğim. Biliyorsunuz ki büyük güncellemeden sonra artık belediye binasındaki bu federasyon alanı araştırmacısına teslim edebiliyoruz harita itemlerini. Artık harita harita gezmemize gerek yok NPC'lere teslim etmek için. Bakalım ne kadar savaş, zanaat, toplama ustalığı kasacağız. Hep birlikte bir bakalım. Şuradan da göstereyim. Bakın burada 278 adet harita itemi var. Şöyle başlayalım. Erkek ordusu etiketi 3 tane varmış. Evet, toplama kuponu da veriyor. Ayrıyetten dolar da veriyor. Bu savaş puanı veriyormuş. Siyah amber. Bakalım 32 tane varmış. Yırtık mektup 2 tane varmış. Savaş puanı veriyor. <clears throat> Evet, biraz uzun sürecek sanırım. Şöyle hızlı hızlı ben teslim edeyim onları. Bayağı toplamışım çünkü. Evet. Bunda farklı bir durum var. Teklif çok yüksekse NPC can sıkıntısını arttırabilir. Can sıkıntısı dolduktan sonra bugün tüm ürünler için pazarlık yapılamaz. Can sıkıntısı her gün saat devamı yok. Tamam, önemli değil. Dolar çok önemli değil. Yeter ki bunları teslim edelim. Evet, şöyle hızlı hızlı teslim ediyorum. Şu an çok merak ediyorum ne kadar puan kastığımı. Çok uzun süredir çünkü biriktiriyorum üstümde bunları. Şöyle hızlı hızlı.
Bunlar gri oldu. Sanırım bitti galiba. Şöyle bir bakalım. Evet, tamam. Sadece filmler kalmış. Onları da yapmak lazım. Evet, şimdi bir hesaplayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu an hesapladım. 278 adet harita iteminden toplama ustalığı 1.627.000 kasmışım. Savaşta 624.000 puan kasmışım. Geçen videoda da söylemiştim. Buradan ticaret odasının geçici görevlerinden bakın buradan günlük 18 adet toplayabiliyorsunuz. Bunları toplayıp buradan belediye binasından teslim edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.